Merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle e, Wolf Team S iki Yıkım, e, Kurt serisinin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. E, önceki e, kaçırma videosunda arkadaşlar şey olduydu. E, ben kulaklıkla P C oynuyordum.
Rapor ver.
Bir çık çıkarıyordum, bir şey oynuyordum işte, böyle düzeltmeye çalışıyordum.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
O yüzden arkadaşlar böyle bir sesler geldi arada.
Kırmızı takımda ölen yok.
Bir de e, sesim az çıkmış arkadaşlar. O yüzden ım, sesinizi hoparlörün kulaklığın falan bayağı açın sesimi duymak için. O yüzden yani bağırarak konuşacağım şimdi. Ee, belki gelir iyi. Şöyle e, videoyu daha fazla uzatmadan başlayalım oyuna. Şöyle arkadaşlar. Nasıl tarıyor ya?
Bomba yerleştirildi.
Arkadaşlar şöyle gidelim de. Şuraya bakalım.
Son yirmi beş saniye.
Hayır arkadaşlar.
Kurt vuruşu.
Videoda asla ama asla
Büyük kurt. Bombamız kurt vuruşu.
çizilmeyeceğim arkadaşlar.
Son on saniye. İkili combo.
Şöyle bombayı imha edelim.
Savaş kurdu.
Çizilmeyelim. Seymen de çizilmem için elinden geleni yapıyor arkadaşlar.
Bomba imha edildi. Görev tamam. Kazandık.
Daima e, P C yani S ikide iyi çizen biri yani tanıdık. O yüzden odada bıraktı onu. Bakın arkadaşlar nasıl yazıyor. Bak bak.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Videodayım ya arkadaşlar, rezil olmamı istiyorlar.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şöyle gidelim. İşte arkadaşlar gördünüz. Ezikler çizilir zaten belli. Seymen saniyede tınk oldu. Pimini çekti bombanın.
Kurt vuruşu. Bomba yerleştirildi. Kurt vuruşu.
Yes be, asla ama asla çizilmem.
İkili combo. Savaş kurdu.
Şu
Bombamız bulundu. Son yirmi beş saniye.
Seymen bu kime dedi kanka?
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Seymen. Bu bana mı dedi? Söylesene kime demiş diye.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Söyle de kime de nerede de.
Rapor ver. Düşman görüldü.
Şöyle.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şunu vuralım arkadaşlar. <laughs> Seymine demiş.
Büyük kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu.
İzleyeceğiz arkadaşlar.
Sinsi atak. İkili kurt vuruşu.
Şöyle kaçalım.
Süper kurt. Görev tamam.
Şöyle.
Kazandık. Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Arkadaşlar e, videoyu hemen bitirmek istiyorum. Çünkü internetim yavaş, çünkü taşındı. İnternetim bayağı yavaş. O yüzden e, videoyu hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle serice dalmam, dalalım yani arkadaşlar. Şöyle.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
İşte bu arkadaşlar. Çizilmedik arkadaşlar.
Büyük kurt.
Yani
Bir kan.
kalıbımızın, yani kalıbın adamıyız.
Mavi takımda ölen yok.
S iki kralıyız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu klan benim, e, gelmek isteyenler e, başvurabilir.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Süper kurt.
Arkadaşlar bu Seymen bu klanda hiçbir şey yani. E, bunu da bilin. Ne varsa e, sıkıntınız klana gelince bana söyleyin.
Görev tamam. Kazandık.
Şöyle arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, Klan versus e, videoları için e, abone olun ve like atın. Görüşmek üzere.